Etkileyici bir oyun yapmak için sizce ne gerekir? Çizgi filmden çıkmış göz katili renk paletleri mi? Yarattığı rekabetçi ortam mı? Patlamaları bile havalı olan kaliteli grafikleri mi? Yani evet, tabi bunlar da önemli etkenler. Sonuçta odanızın depresif karanlığını ekran kartınız patlayacakmışçasına aydınlatan renk paletleri ve grafikleri veya bazen kazanmanın verdiği tatminlik duygusu hoş gelebilir. Fakat bana soracak olursanız en önemli etken hikaye ve hikaye anlatımıdır. Hikaye anlatımı derken ne demek isteriz peki? Atmosfer, seslendirme, elindeki senaryo, karakter ve onların yansıtacağı kişilikler gibi her şey bir hikayedir aslında. Peki bir hikaye anlatmak için abartı oyun sürelerine gerek var mı? Anlattıkları konular cidden o kadar derin mi? Bana sorarsanız hayır, sanmıyorum yani en azından benim için. Çünkü şahsen bir hikayenin gidip on ila kırk saat vermek bana göre değil. Çünkü hikayedeki önemli detayları unutmak, bu kadar fazla detay aşılamak benim gibi oyuncuları bayar. Ve işte bu yüzden Gamejolt'ta her zaman yaptığım gibi güzel bir indie oyun arıyordum. Çünkü bilirsiniz, ülkemizdeki fahiş fiyatlardan dolayı aşırı fiyatı yüksek olan oyunlar veya ucuz olsa bile hak ettiği paraya değmeyecek bir sürü oyun var. İşte bu yüzden tam böyle durumlarda devreye indie oyunlar giriyor. Gamejolt'ta dolanırken bir oyuna denk geldim. İsmi bu videonun da konusu olan I Remember The Rain. Yani yağmuru hatırlıyorum. Baktığınız zaman çok basit duruyor değil mi? Yani on sekiz megabaytlık karelerden oluşan, içinde sadece siyah ve gri'nin renk tonları bulunan beş dakikalık oynanış süresi olan bir oyun. Ne bekleyebilirim ki? Gerçekten bu oyunu oynayınca şunu öğrendim. Kitabı kapağına göre yargılama. Bu beş dakikalık oynanış süresinde akşam sekizde başlayıp gece on birde biten Türk dizilerinden daha çok etkiledi beni. Peki bu oyun neyin nesi? Buradan sonra spoiler, beş dakikalık bir oynanış süresi olan oyun için ne kaybedebilirsiniz ki? Gidin bir deneyin bence. Neyse, hadi şimdi hikayeye geçelim. Hikayemiz bir adamın yağmurlu bir hilal gecesinde arabasıyla bir yere gitmesiyle başlıyor. Bir süre sonra arabasını bırakıp bir yere doğru yürüyor.
I remember the rain. Thousands of tiny razors against my skin.
Karşılaştığımız şey bir trafik kazası ve karakterimizin tepkisine bakılırsa kaza mağduru kişi bizim karımız. Bacaklarımız tutmaz oluyor ve üzücü yağmurun altında dizlerimizin üstüne çöküyoruz. Ambulans ile beraber karımızı apar topar hastaneye kaldırdıktan sonra bekleme odasında karımızın sağlık durumunu endişeyle bekliyoruz. Çocuk ile konuştuğumuzda bize annesinin sadece uyuduğunu söylüyor. Görünüşe göre annesini kaybetmiş fakat doktorlar bunu kendisine saklıyor.
İkinci adam ile konuştuğumuzda tüm gün beklediğini söylüyor. Ondan pek bir bilgi alamıyoruz. Fakat onun da bizim gibi bir durumda olduğunu söylemek zor olmaz. En son resepsiyonist ile konuştuğumuzda diğerleri gibi beklememiz gerektiğini söylüyor. Ve bir süre sonra doktor geliyor. Ve bize o yıkıcı haberi veriyor. Hastanede eşimizin hayatını kaybettiği yere giderken doktorların odadan çıktığını görüyoruz. Eşimizin cenaze töreninde birkaç tanıdığın bizlere öğütler vermesiyle eşimizin yanına, yani tabutuna gidiyoruz. Bir insanın tüm hayatını tek bir güne nasıl sığdırırsın? Söylemek istediğim o kadar çok şey vardı. Onlara söyledim ama aslında sana söylüyordum. Eşimize son kez veda ettikten sonra evimize gidiyoruz. Eşimizle yıllarımızı geçirdiğimiz ama artık yalnız olacağımız evimize. Eve vardıktan sonra tuvalete giriyoruz ve karakter ilaç dolabından aşırı dozda ilaç ile hayatına son vermeyi planlıyor gibi. Fakat buna cesaret edemiyor. Sonuçta insan ölmekten değil, ölümden sonraki bilinmemezlikten korkar.
I've learned to live without you, but still, sometimes I wish I was the one that died.
Sensiz yaşamayı öğrendim. Ama hala bazen keşke ölen ben olsaydım diyorum. Keşke o arabada ben olsaydım. Bu üzüntüden sonra aradan biraz zaman geçiyor ve karımızın mezarını ziyaret ediyoruz. Keşke o arabada ben olsaydım ve bekleme odasında bekleyen sen olsaydın. Ama öyle olmuyor, değil mi?
Was it like that? I give it all for your
Buradan da öğrendiğimiz üzere başından beridir vefat eden kişi kocamızdı. Oyun bize lavabo sahnesindeki aynada aslında kendimizi gösteriyordu. Aynı şekilde mezarda giderken de karakterimiz değişiyordu. Kaybımız bizi o kadar yordu, üzdü, etkiledi ki bu acıyı yaşayanın biz değil, onun olmasını o kadar çok istedik ki kafamızda bunu kurduk. Gördünüz değil mi dostlar? Etkileyici bir senaryo için onlarca saat oynanışa neden ihtiyacımız olmadığını. Kitabı kapağına göre yargılamayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.